Merhaba Enes'ciğim. Bugün ne soruyorsun yine?
Hocam, yutulabilir mide balonu kalıcı mı? Sonsuza kadar kalıyor mu yoksa belli bir sürede çıkıyor mu?
Sonsuza kadar kalan ne var ki? Yutulabilir mide balonu 15 haftadan sonra eriyip vücudunuzu terk edebilir. Genelde 4. ayda eriyip vücudunuzu terk ediyor. Ama 6. aya kadar vücudunda yutulabilir mide balonu kalan hastalarımız da mevcut. Literatürde 6 aydan uzun kalan bir hasta yok zaten. Ama biz hastalarımıza ortalama 4-6 ay boyunca midenizde kalacak diye belirtiyoruz. Bu 4 ayın da aslında bir esprisi var. Onu da belirtmek istiyorum. Neden 4 ay? Çünkü herhangi bir mide balonunda vereceğiniz kilonun %90-95'ini zaten ilk 4 ayda veriyorsunuz. Ve değiştirmek istediğimiz alışkanlıkları aslında biz ilk 4 ayda değiştirebiliyoruz. Yani ilk 4 ayda ne kadar çok kilo vereceğiniz, ne kadar alışkanlığınızı değiştirdiğimiz zaten bize sinyalleri veriyor. Ondan sonra kalacak olan o 1-2 aylık evrede de alışkanlıkları sürdürme konusunda kontrollerle, takiplerle devam ediyoruz. Hiçbir balon kalıcı olmadığı gibi yutulabilir mide balonu da kalıcı değildir. Midenizde geçici bir süre bulunur ve yutulabilir mide balonu için bu süre 4-6 ay arasındadır.